Tamam, tamam.
Göreceğiz beraber.
Sağ ol.
Anneler Gününüz kutlu olsun.
Sağ ol. Teşekkürler.
Maske de verin, maske de verin.
Anneler Gününüz kutlu olsun. Merhabalar.
Ha, fazla maske de verin.
Merhaba.
Fazla var, verin.
Maske fazla varsa.
Birer tane daha verin. Üçer tane.
Verin, verin. Cep, nasıl olsa ambalaj içinde galiba ceplerin. Ah.
Merhabalar.
Nasılsınız? Anneler Gününüz kutlu olsun.
Teşekkürler, iyiyim. Çok teşekkürler, sağ olun.
Ne var ne yok? Nasıl, sağlığınız nasıl?
İyiyim, çok mersi, sağ olun.
Aa, çok güzel.
Çıktık.
Evde bir problem yok. Torunlarda, çocuklarda hiç kimsede bir şey yok.
Yok, yok. İnşallah bir ziyaretimize geleceğiz diyor.
Tamam. Anneler Gününüz kutlu olsun.
Allah razı olsun.
Nasılsınız?
İlk defa çıktık.
<laughs> Olsun, evet.
Sanki dersin şeyden çıktı böyle.
Evet, aynen öyle. Ama dikkat edin, olsun.
Allah razı olsun sizden.
Bu süreç biraz böyle olur.
Başımızdan eksik etmesin.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Anneler Gününüz kutlu olsun. Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederiz. İyiyiz. İlk çıkıyoruz iki aydır.
Sıkıntı yok. Evet, böyle evet.
İnşallah hayırlı olur.
Evet. Sağ olun. Sağlık diliyorum. Kendinize dikkat edin.
Başkanım iyi pazarlar.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim Cemil Bey.
Günaydın.
Ah vermiş ama ben.
Aman çok teşekkür ederim.
Olsun. İyi pazarlar. En güzel yer burası işte.
Evet, Anneler Gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Şunu da, şunu da size vereyim. Anneler Gününüz kutlu olsun.
İşletme. Ziraat, besliyor. Ben de bu dördüncü üniversitem.
Ne için okudun arkeolojiyi? Toprak.
Buradan kaçmak için, belediyeden kaçmak.
Yani Anneler Günü bizim kutsalımız. Çünkü anne kutsalımız her birimiz için ayrı ayrı. Bugün bir de şeye denk geldi. altmış beş yaş grubu iki aydır yaklaşık evlerinde e, koruma altındalar. Bugün izinliler, izne çıktılar. E, hepsi sahil, Atakum sahili güzel, hava güzel. Hem onların Anneler Günü'nü kutluyoruz, hem hallerini hatırlarını soruyoruz. Hem de bugünün anlamını işte Atakum Belediyesi olarak maske dağıtarak, karanfil dağıtarak yerine getirmeye çalışıyoruz. Ben bunu daha da şöyle ifade ediyordum. Belediye, yani bir kamu hizmeti ya da kamu görevlisi vasfıyla benim omuz, elim sizin omzunuzda diyordum. Tabii onun içinde yürek var, onun içinde kalp var, onun içinde sevgi var. Sevgi olmadan dayanışma olmaz. Dayanışmayı taşıyan sevgidir. Atakum Belediyesi'nin ruhunda, Atakum Belediyesi'nin hizmet anlayışında, Atakum Belediyesi'nin çatısında bu var zaten. Bunu hissettirmeye önümüzdeki yıllarda, önümüzdeki günlerde bunu hissettirmeyi başaracağız. Tüm annelerimizin, Atakumlu, Samsunlu, tüm ülkemizin, yurttaşlarımızın ve annelerimizin Anneler Günü'nü, anne adaylarımızın Anneler Günü'nü kutluyorum.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür